Her yıl 25 Kasım'da ve 8 Mart'ta maalesef başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin her yerinde kadınların sokağa, alanlara çıkması engellenmek isteniyor. İstanbul Valiliği ve İçişleri Bakanlığı başta olmak üzere bu yasaklarla kadın mücadelesini ve direncini engellemeye dönük azami bir çaba içindeler, bir engelleme pratiği içindeler. Geçen yılda 25 Kasım'da yine İstanbul'daydık ve maalesef Taksim kapatıldı. Bizler Kabataş'a doğru, Karaköy'e doğru her yerde kadınlar sokak aralarında ve bütün alanlarda yine de en gür sesle isyanlarını haykırdılar. İsyanımızı büyüttük. Bu yıl ilk çağrım İçişleri Bakanı'na: bu kadar büyük bir kadın mücadelesinin önünde duramayacaksınız. Bizler ne yaparsanız yapın, hangi yasaklama kararlarını alırsanız alın, mutlaka o alanlarda olacağız. Kapattığınız her alan bizim için meşru mücadele alanlarıdır. Ve tabii ki yine ilk başta Taksim Meydanı'nı kadınlara açın çağrımı yapmak istiyorum. Çünkü on binlerce kadın o gün Taksim'de bu şiddete karşı dayanışmayı, örgütlülüğü ve isyanını büyütecek, büyütmek istiyor ve Taksim yasağını kabul etmiyoruz. Hiçbir zaman da kabul etmedik demek istiyorum. Tabii ki sadece İstanbul değil, Türkiye'nin bütün illerinde, yani Kürt coğrafyasından, Kürdistan'dan Türkiye'nin batısına, Karadeniz'e, Ege'ye, Çukurova'ya, İç Anadolu'ya, bütün bölgelerde kadınlar aslında aynı koşullarda yaşıyor. Belki bazılarının sesi daha yüksek çıkıyor ama kimliğimiz ne olursa olsun, okuma düzeyimiz, eğitim düzeyimiz ne olursa olsun, hangi siyasal düşüncede olursak olalım, aslında kadın olarak en büyük paydamız kadınlıktır. Kadına yönelik ayrımcılıktır, şiddettir ve reddetme politikalarıdır. Bu nedenle bütün kadınların kadın kimliğinde, kadın mücadelesinde birleşme çağrımızı Halkların Demokratik Kongresi olarak bir kez daha yapmak istiyorum.
Erkek egemenliği ve patriarka tarafından sömürü had safhada. Bugün kadınlar hem istihdam edilmiyor, iş yerlerinde taciz, mobbing, her türlü şiddete maruz kalıyor kadınlar. Şiddetin her türlüsünü yaşar durumda. Aynı zamanda evlerimizde yaşadığımız bu şiddetin giderek katmerleştiği ve giderek bu cezasızlıkla da Onandığı bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla kadınlar da bu anlamda her yerde, sokakta, fabrikada, her yerde bir mücadelenin içindeler ve bir sürü de kazanımları oldu. Bu kazanımlar birer birer ellerimizden alınmaya çalışıyor. Özellikle AKP'nin bu yıl ilan etmiş olduğu aile yılıyla işte 11. Paketle LGBT artılara karşı nefret suçu tescillenerek ailenin kutsandığı bir yıl olarak ilan edildi. Biz buna karşı durmak zorundayız ve bütün kadınlar olarak bu LGBT artılara yapılanların ve ailenin kutsallığı karşısında bir mücadele yürütmemiz gerekiyor.
Eşit ve özgür bir yaşamı kurmak için tüm kadınları sokaklara, alanlara, İstanbul'da Taksim Tünel'de buluşmaya çağırıyoruz.
25 Kasım'a giderken de burada mücadeleyi büyüttüğümüzü ve bir araya gelerek yine örgütlenerek <clears throat> kadın ve lubunyalar olarak aynı çelişkiye, aynı ataerkiye, aynı ataerki düşmanına, aynı ataerki zihniyetine birlikte mücadele etmek gerektiğini savunuyoruz.